Bulgaristan'dan gelen turistler Noel öncesi alışverişlerini Edirne'de yapıyor. Cumartesi pazarını hınca hınç dolduran Bulgarlar gıdadan kıyafete kadar birçok ürün alarak ülkelerine döndü.
Там турши. Кой ми гледате, взимате един път поне шемите ще таковате.
Bulgar levasının Türk lirası karşısında on kat değer kazanması Bulgarların Edirne'den alım gücünü daha da arttırdı.
Git başka yerden onu be sekizden aşağı alamazsın. Ya aldın.
Hep kilo kilo alıyorlar abi onlar. Bizim vatandaşımız alamıyor yani. iki yüz lira kilosu alamaz yani şu anda. Ekonomik şartlardan dolayı alamaz. Ben de alamam yani şahsıma. Alamaz yani. Onlar alıyor. Fiyatlar uygun, on kat artmış onların parası. O yüzden kilo kilo alıyorlar. Vallahi Bulgarlar gelmeye devam eder de aradaki fark kapanmaya başlıyor. Nasıl kapanıyor? Peynirin kilosu geçen yıl yani altmış yetmiş liraydı, bu yıl yüz altmış yüz yetmiş liraya kadar çıktı. E, leva yine on sekiz yirmi arasında. Yaklaşık iki aydan beri bir düşüş vardı. Bu hafta biraz yükselme var ama e, mesela sattığımız ürünler de bizim iki yüz lira oldu kiloları. Geçen sene yüz liraya satıyorduk. Yine levanın fiyatı aynıydı. Bu sene de aynı. Biraz düşüş olacak büyük ihtimalle yani yeni yıldan sonra öyle bekliyoruz. Yani. İşlerimiz iyi abi, çok şükürler olsun. Bu hafta biraz daha iyi. E şimdi onlar yeni yıl davasıyla alışverişe daha çok giriyorlar. Bu hafta beklediğimizden biraz daha iyi. Haftaya daha da kalabalık olur büyük ihtimalle.
Yani e, ihtiyaçları oldu mu e, şey yapıyorlar, değerlendiriyorlar, alıyorlar. Tabii ki giyim, tekstil malzemesi. Gıdadan fazla tekstil malzemesi. Paraları tabii ki değerli. Zaten onun da bir etkisi var.
Daha yeniyiz pazarda, alıyorlar ama biz daha yeni başladık, bir ay kadar oldu. Bereket versin, iyi. Yani kaju, fındık, badem. Tezgahtakiler alıyorlar ya. Hurma, incir, kayısı. Kilo yarım kilo.
Yani yüz gram iki yüz gram öyle bir alışveriş yok.
Ki borsa yat ki. Tutka Bulgarya, tutka borsa İstanbul kapalı çarşı yattı. Yedi kilogram. Okey. Sıçko yat göbitay, sıçko yat göbitay, sıçko yat göbitay. Madam. Двести, двести четыреста. Okey, merci, ciao. Okey.
Okey.
Една kilo. Torba çıkar. Sıçko yat ki, sıçko yat.
Yatkima, yatkima, yatkima.
Bu Türkiye'de çok ucuz.
Okey. Elada deset leva.
Hilyada deset.
Deset, oştu deset leva.
Има номера.
İkisi mik. Yavaş pet, dvanayset, otuz yedi.
Как може така? Ще го изправен. Е, една